Kudret abi ara, Mahsun yönetmen olmak istiyor diyor.
Ne? Yönetmen mi olmak istiyorsun? Sen hangi kafayı yaşıyorsun ya?
Oğlum, benden oyuncu da olmaz demiştin. Ama ne oldu? Setteki herkes Mahsun abi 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 diyor. Bir Kıvanç Tatlıtuğ, iki sen diyor.
Ha öyle diyor. İyice delirmişlik bu ya.
%50 almasını biliyorsun ama.
Alacağım ama tabii. Manyağa bak.
Ahımı biliyor musun bak? Bak benim bedduam tutar. Senden çıkmaz çocuğundan çıkar. Ondan çıkmaz onun çocuğundan çıkar.
Ya oğlum ne yapabilirim ki şu an ben? Arayıp ne diyeceğim adama?
Ara de böyleyken böyle oldu. Mahsun yönetmen olmak istiyor.
Öyleyken böyle oldu mu diyeceğim? Ne diyeceğim?
Yani işte anlatacaksın benim sinema kariyerimi, ondan sonra oyuncular, işte reji, tüm çalışanlar hepsi zaten Mahsun'u çok seviyor falan filan diyeceksin işte bu kadar.
Yok yapamam ya.
Oğlum büyük düşün, büyük düşün.
Yok.
Pezevenklikten kurtulacaksın. Ben yönetmen olsam ne olacak? Gerçek bir menajer olacaksın. Anladın mı? Ara hadi.
Yok aramam ya. Ne diyeceğim?
Anneni babanı ararım. Anneni babanı ararım.
Yapma Mahsun ya.
Ara. Dediğimi söyle.
Tehdide bak ya.
Dediğimi söyle. Dediğimi söyle. Abi sette de kargaşa çıkıyor. Bu filmler bitmez de böyle giderse bu yönetmenle falan filan. Millet de istiyor da Mahsun'u. Zaten Mahsun'un öyle bir şeyi var, yeteneği de var. Ara.
Aramam.
Giderim, yemin ediyorum giderim. Bir tane daha film çekmem. %50. Ara.
Diyeceğim adama ya.
Oğlum zaten adam esnaf adam, anlar mevzuyu. Hoparlörü al. Önce iyi akşamlar de.
Sağ ol. Adam muaşereti öğrettiğin için bana. Alo. İyi akşamlar Kudret Bey.
İyi akşamlar, ne vardı?
Ben sizi filmleriniz için rahatsız etmiştim ama.
Acil mi?
Acil. Acil. Set ekibimiz hepsi, set ekibimizin hepsi yönetmenden çok şikayetçi. Bu film bitmez diyorlar. Mahsun'un yönetmen olmasını istiyor. Hepsi çok istiyor.
Öyle mi?
Evet, çok istiyorlar.
Çok mu?
Çok.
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 Ne diyorsunuz?
Çok.
Çok diyor, sürekli çok çok diyor.
Ne de belki.
Ha.
Olur olur.
Ha. Olur.
İşte bu ya.
Tamam, teşekkür ederim.
Olur olur, ayarlayın siz işte.
İşte bu lan.
Ama bu çok çok kolay oldu bu Mahsun ya.
Ya. Kolay olacak tabii oğlum. Adam biliyor, işini biliyor. Bugüne bugün artık yönetmenim. Mahsun J. Nasıl? Bir şey diyeceğim. Hadi bunu kutlayak.
Hı.
Son filmden kalan içkiler var. Patlatak onları hadi.
<laughs> Tamam peki.
Gidelim.
Neşeye bak. Dur tütünümü alacağım.
Sen oynayacaksın mı bir tane filmde?
Ne? Ha oldu canım.
İstiyorsan sen de oynasın.
Hadi siktir git. Geliyorum aşağı.
Evde bedava yapıyorsun.
Deli mi ne?